Arkadaşlar, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi 30.06.2022'de yayınladığı ilan, son başvuru tarihi de 22 Temmuz 2022 arkadaşlar. Başvuruda alınacak toplam 22 personel var arkadaşlar. Sözleşmeli olarak 22 KPSS puanı baz alınmak şartıyla. Ben linki yorumlara atacağım. Birçok alanda lisans, ön lisans, koruma ve güvenlik görevlisi, programcı, büro personeli, destek personeli, bakım ve onarım personeli, birçok alım var arkadaşlar. KPSS puanı şartı var. Detayları inceleyerek müracaatı düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Müracaatlar posta yoluyla başvuru yapabilecekler. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörlüğü, Personel Daire Başkanlığı, Yalnızbağ Yerleşkesi, Merkez Erzincan adresi. Linkte hepsi.